Atsızlığı nam eden yiğitlerim atlansın. Kor taşıyan avuçlar pas çözsün pusatlansın. Yıkılsın Ergenekon, yurtları bazatlansın. Hainlere kargışlı kahve acın dar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Bayezid yarenlik etsin. Kurt doğursun alnına. Demir yağan vade az. Koşsun ata bırkıla. Karaoğlan söyleye. Gökçeke yer yıkıla. Bay kılınsın bu durum. Kalanı bizar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Hançer bas kahkahayı. Çınlat Tanrı Dağı'ndan. Karakağan gafleti az bu gaflet çağından. Kurtkaya elini çöz. Çık sürgün otağından. Kanlı sınır boyları yağıya mezar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Geçmesin geri gelen o mektubun yarası. Senin pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutbun arası. Atama süngülerim, kılıçlarım yar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Bozkurtlar diriliyor, ey kutlu atam atsız. Yolların başıdır bu, onun için pusatsız. Bir işimiz hep yarım, yapılmıyor fırsatsız. Huzurunda ona da kırk ayrı selam olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki bugünün erleri iyi görsün ecimi. Böyle düzen böyle çağ, böyle devran kâr olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken, Tanrı yolu uzaktır, biz sıkı giyinirken ve de bir daha bir daha, bir daha delinirken, yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Türk ırkı sağ olsun! Türk ırkı sağ olsun! Türk yurdu var olsun! Türk yurdu var olsun! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Tanrı Türk'ü korusun! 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 Yüreklerinize sağlık.